Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kart videosu çekeceğiz arkadaşlar. Durduracağım. Şimdi kartlarımı alacağım. Geldik arkadaşlar. Şimdi en sevdiğim kartları ve en çok olan kutu kartımı size göstereceğim. Arkadaşlar görüntüye bir bakalım. Güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar şu an görünüyorum herhalde. Şimdi size gösteriyorum. Bu yeni satın aldığım kartlar. Şimdi Fred. Falan hepsini çok iyi bilmiyorum. Arkadaşlar hızlı yapacağım. Durdurup bakarsınız. Bunlar hızlı ve tekmeli. Bunlardan e, ben Eren Kırtasiye'den alıyorum arkadaşlar. Yani en güzel kartları onlar satıyor. David Beckham. Her şeyi onlar satar. Arkadaşlar P L çok iyi. Onun çıkartması çok kolay. Arkadaşlar kaçtayız? Abu çıkamadı çıkam pane ki tane ki tu kilanem bale. Arkadaşlar şu kartları düzeltelim. Arkadaşlar yorumları açacağım. Arjen Robben mi yoksa Frank Ribery mi? FIFA mı yoksa ay F C Mobile mı yoksa eFootball iki bin yirmi üç mü? Denis Lava, Rodrigo, Valverde'ye geldik şimdi. Arkadaşlar bu hızlı ve tekmeli kartları çok güzel bir kart. Eren Kırtasiye bir liraya satılıyor. Bunlar da tabii ki. Bütün kartlar bir liraya satılıyor da. Bunu, bunu, bunu. Arkadaşlar şimdi T T'ye geldik. T T. Arkadaşlar sıkıldıysanız bir şey diyemem yani, sizin kendi canınız. Bertu Kerem Demirbay.
Ve bitti. Şimdi en sevdiğim kartlara geldik. En sevdiğim kart, onlar da tabii en sevdiğim kartlardı. Şimdi geldik özellere. Arkadaşlar bunlar çok önemli bir kart. Çok güzel yani. Şimdi başlayalım mı? Başlayalım. Arda Güler. Arkadaşlar bunlar çok fazla. Çok da güzel ama. Bunu. Evet, Virgil van Dijk. Bunu bir lira. Durun arkadaşlar. Ben galiba bu kartların videosunu çekmiştim. Evet çekmiştim. Niye hatırlatmadınız ya? Çekmiştim arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi ben bunları yapayım mı? Lan ben bunları buraya mı attım? What? Bu arada arkadaşlar çok güzel kanallar da var. Ayaz Mutlu diye bir kanal var. Çok güzel bir kanal. Ve Ömer Zeyit diye bir kanalda da var. O da çok güzel ve Ümidi Tepki ve Ümidi kanalı da çok güzel. İzleyin, bence güzel. Ama özellikle Ayaz Mutlu kanalını izlemeyi unutmayın. Böyle Galatasaraylı bir çocuk profili. Ve şampiyon. Arkadaşlar bunları nasıl göstereceğimi hiç bilmiyorum. Şimdi neyse. Arkadaşlar kartları en evet kartları gösterecektim. Şu an bana kızgınsınız. Göstermeyeceğim. Şaka şaka göstereceğim.
Kartları alalım şöyle. Arkadaşlar bunlar iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu bu arada. Çok eski. Eskileri izlemek ister misiniz? Tabii ki isteriz diyorsunuz şu an. Ben olursam tabii izlersiniz. Arkadaşlar bu arada buradan Umut Aras'a selamlar. Beden derslerinde çocuk hat-trick yapıyor defans olmasına rağmen. Ondan daha iyi olan kişilere rağmen çocuk dört gol atıyor. Efsane birisi yani. Ama tabii ki sınıfın en iyisi değil. Arkadaşlar size bir sır vereyim mi? Şu an herkes ver diyor. Duyabiliyorum. Ee, ben bir keresinde sınıfın en çok abanabileni oldum biliyor musunuz? Ben bir abandım pis burun, tamam mı? Pis burun normalde az vururum. Ama bakın arkadaşlar bir abandım, bir çocuğun bileğini kırdım. Buradaki beni şu an izleyenler sınıf arkadaşlarım bilir. Tabii Ayaz Bozkurt da sınıfımdaydı ama o da taşındı. Arkadaşlar ona da selamlarımı iletiyorum. O da benimle ilgili videolar açsın diyecektim. Ben bunu açmamış mıyım lan? Durun arkadaşlar. Birlikte açalım. üç, iki, bir. Aga be, Nelson ve Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır. Şimdi hazırsınız. Buradan başlayalım. Şimdi Hurricanes. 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 He arkadaşlar bu arada bir kanal daha söyleyecektim. Ayşe Akbal. Ona da abone olmayı unutmayın. On, biz üç F'liyiz yani. Normalde benim tabii ki dörde gitmem lazım. İki kere anaokuluna gittim ben. Bence bana haksızlık yapıldı. Ama daha iyi oldu yani. Bu arada boyumu e, boyumu merak edenlere boyumu söylüyorum. Benim boyum bir elli bir arkadaşlar. Yani benim en sevdiğim arkadaşımı da söylüyorum.
Ama bir bölüm daha sonra. Şaka şaka, benim en sevdiğim arkadaşım Yiğit ve Eymen ve Emir Ali. Buradan Muhammed'e özür diliyorum ama Muhammed de yani neyse boşver. Muhammed ikinci sınıfta en sevdiğimdi bir kere arkadaşlar. Onu da seviyordum. E arkadaşlar bu taraf bitti. Bu tarafı şey yapalım be. O arkadaşlar bir kart daha açmamışım. üç iki. Açılmıyor. Açamıyor. bir. İbrahimovic. Dünyanın en iyilerinden biri. Zlatan İbrahimovic iki bin on ikide attığı Puskas golü. Dünyanın en iyi rövaşata golü. What the hell? Arkadaşlar çok iyi oldu bu. Şimdi arkadaşlar hadi salla kafayı. Salla, salla, salla kafayı salla. Salla, salla kafayı salla. Oh, piu, Erik. Luka Modric. İbrahimovic. Bernardo Silva. Hmm, George. Arkadaşlar bu birinci parttı bu arada. Part bir. Göstermeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi ben bunları koyayım. Ama arkadaşlar en güzeli hızlı ve tekmeni söyleyeyim. Arkadaşlar ben bunları koyayım şimdilik. Bye bye.